Ya acaba bu hafta sonu yasak var mı yok mu ya? Bunu bir internetten bir bakalım.
Hafta sonu yasak olacak mı? İşte tüm detaylar. Acaba ne oldu?
Allah Allah.
Yani duyuyoruz. Kabinede görüşüldü, bakanlar toplandı. Acaba son karar ne oldu? Hadi bakalım. Olmuş da olabilir, olmamış da olabilir.
Bunun bir cevabı yok mu ya? Aslında olsa olur gibi.
Yasak gelirse neler olur acaba?
Kardeşim var mı yok mu?
Gelse mi gelmese mi? İşte yasak hakkında bilmeniz gereken on beş şey. Yasak günlerinde yapılması gereken yemekler. Valla İsmail abi bu yasak ne diyorsun ya?
Ay delireceğim şimdi.
Hoş geldin. Hem iddia oynayıp hem İngilizce öğrenip hem de yurt dışına çıkmak ister misin? Hadi bakalım tıkla.
Ya nereye tıkladım yine?
Ragabomçi ringa ringa.
Kardeşim sen kimsin? Kapat Allah aşkına.
Kapat kapat, gülmek için açarsın ama tekrar.
Ya bir git Allah aşkına.
İşte öyle yasak masak.
Lan bak vallahi bak delireceğim şimdi.
Tamam tamam sakin ol, tamam söylüyorum. Yasak var mı acaba?
Lan yürü git ya, kapat.
Son dakika bakan açıkladı.
Gel lan buraya.